Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Tuzlugöl Mahallesi'nde yeni hizmete giren Tatlıcı Mahmut'u ziyaret edeceğiz. Daha fazla bekletmeden videomuza geçiyoruz.
Geldiniz.
Hoş buldum. Yanımda işletme sahibi Mahmut Ustam var. Öncelikle soracak olursak Mahmut Usta kimdir?
Mahmut Usta e, otuz yıldır bu mahallede e, seyyar tatlıcılık yapıyordu. İşte son bir aydır yeni bir yer açtık. Allah nasip ederse Tuzlugöl'e böyle hizmet vermek istiyoruz.
Dükkanın yoktu. Dedin ki böyle böyle bir dükkanım olsun.
Aynen yok. Seyyar tabada yap. Seyyar tabada yapıyoruz.
Yerim belli olsun.
Aynen öyle.
Daha fazla bekletmeden biz tezgahı bir gezelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, her şeyimiz hazır, tezgahımız hazır, künefe malzemeleri hazır. Mahmut Ustam bize e, künefeyi hazırlayacak. Heyecanla ve merakla bekliyorum. Daha fazla bekletmeden Mahmut Ustam başlayalım. Bu şekilde peyniri nereden temin ediyorsun Mahmut Ustam?
Peynir Hatay'dan özel künefe peyniri.
Hani biraz da şey yapsın buna, halkadan yok mu bunlarda?
Halka tatlı istiyorsun. Halka tatlı da var.
Ha, ha.
Dışarı, dışarı doğru yapacağız.
Halka tatlı da var.
Ha.
Bak dışarı doğru yapacağız.
Mahmut Usta'yı zaten daha önceden de tanıyoruz.
Hı hı.
Kendisini bildiğimiz için tereddütsüz gelebiliyoruz.
Tavsiye ediyorsunuz yani.
Tabii ki tavsiye ediyoruz.
Gönül rahatlığıyla gelsinler.
Aynen, aynen, aynen. Hiç tereddütsüz.
Teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Mahmut Ustam, künefemiz neredeyse hazır.
Efendim abi. Evet.
Ee, pişimi sona ermek üzere.
Evet, şimdi şerbetini ekleyeceğiz.
Şimdi şerbetini ekleyeceksin. Arkadaşlar, servisimiz hazır. Bu hazırladığın dört kişilik.
Evet. Bu dört kişilik.
dört kişilik servis. E bunun fiyatı nedir?
Bunun fiyatı elli lira.
elli T L. Tek kişilik ne kadar?
Tek kişilikte on iki buçuk lira.
On. Tek kişilikte on iki buçuk T L.
on iki buçuk.
dört kişilik servis. Bu gördüğünüz elli T L. Tek kişilik isterseniz de on iki buçuk T L. Arkadaşlar müsaadenizle tadıma geçiyorum. Mahmut Ustam eline koluna sağlık.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şöyle göstereyim ben.
Gerçekten nefis. Mutlaka denemelisiniz. Herkese Mahmut Usta'ya bekliyorum.
İnşallah bekleriz.
Mutlaka denemelisiniz. Mahmut Ustam, eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Gerçekten lezzet harika.
Eyvallah, afiyet şeker olsun.
Herkese tavsiye ediyorum. Burayı en basit şekilde nasıl bulabilirler?
Burada Ayas yolunda bayrağın orada ışıkların, ışıklardan dönen Tuzlugöl'e girerken hemen sol tarafta görünür zaten.
Ayas yolundaki ışıklardan Tuzlugöl'e doğru döndüğünüzde hemen sol tarafta Mahmut Ustam'ın iş yeri. Mahmut Ustam, siparişim var.
Tabii evlere servisimiz var.
Evlere servis var, siparişimiz var.
Ceyhan'ın neresi olursa olsun.
Ceyhan'ın tüm yerlerine siparişimiz mevcut.
Hiç fark etmez. Hiç fark etmez.
Telefon numarasını da söylersen.
sıfır beş kırk üç beş yüz seksen beş yetmiş bir kırk üç.
Mahmut Ustam, eline koluna sağlık tekrardan.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Rabbim işini gücünü rast getirsin.
Sağ ol, sizin de canım. Sağ ol. Allah razı olsun.
Rabbim sana hayırlı işler nasip etsin.
Eyvallah, sağ olasın.
İşin gücün rast gelsin.
Sağ ol canım.
Allah'a emanet.
Size Allah'a emanet olun. Ayağınıza elinize sağlık. Emeğinize sağlık.